Merhaba arkadaşlar. Bugün size Klominx'in çözümünü anlatacağım. Evet, aslında kolay bir küp. Bak, baktığımızda zor gözüküyor. Evet, ilk önce beyazlardan başlayalım her zamanki gibi. Mesela bakın arkadaşlar, bir tane beyaz parçaya bakıyoruz. Mesela ben buna baktım. Burada beyaz yeşil var. Başka bir tane beyaz yeşil parça bulacağız. Aynı üç çarpı üçte olduğu gibi. Bu değil. Bulmaya çalışalım. Elimizi böyle koy, koyuyorsunuz da çünkü boz, kaybetmeyelim diyor parçayı. Evet, şurada bir tane var mesela. Evet, onu yine üç çarpı üçteki gibi aynı şekilde yapıyoruz. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Ama ama mesela bakın, bu böyle alta bakıyorsa ve bu üste gelecekse altı bir kez çevirip şöyle iki, iki kez yapabiliyorsunuz. Sonra beyaz kırmızı parça Ar ar arıyoruz. Nerede beyaz kırmızı? Burada. Şöyle bir buraya alıyoruz. Mesela böyleyse de sol, aşağı, sağ, yukarı yapabiliyorsunuz. Mesela beyaz mavi. O da burada zaten hemen yan, yanımızdaymış. Yine aynı şekilde yaptık. Son beyaz parça. Onun şeyini bakmaya gerek yok. Eğer sağa bakıyorsa aşağı, aşağı, sol, yukarı, sağ. Sağ. Evet, şimdi beyazları böyle altımıza alıyoruz. Yaptığımız yeri yani siz nereye yapıyorsanız. Mesela bakın, biz şuraya yerleştireceğiz. Sarı mavi parça arıyoruz. Nerede o sarı mavi parça? Bulup getireceksiniz böyle. Evet, arıyorum. Aha, burada. Şimdi getiriyoruz. Evet, mesela biz bunu biz bunu buraya yerleştireceğiz, değil mi? Şöyle getiriyoruz. Bazen kendiliğinden de oturabilir. Mesela benimki oturdu. Şimdi bakın, buraya yapacağız. Burası ne oluyor? Mavi yeşil oluyor. Evet, mavi yeşil parçayı al, al, arıyoruz. Mesela aa, burada. Bakın, eğer eğer yaptığımızda olmuyorsa şöyle yapacağız. Benimki yine oluyor ama bir kez daha göstereyim. Evet, yapacağımız yerin altına alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu buraya gelecek. Yine aynı şekilde aşağı sol yukarı sağ. Bunu da hep aşağı sol yukarı sağ yaparsanız boz, bozulmayabilir. Evet, şimdi mavi pembe parça arıyoruz. Nerede o? Zaten direkt maviye bakabilirsiniz. Son mavi parça olduğu için.
Mesela aha burada. Şöyle getiriyoruz altına yapacağımız yerin. Evet, yine böyle çeviriyoruz küpü. Aşağı sol yukarı sağ ile yapacağız. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Gördüğünüz gibi parçamız yerimize oturdu. Evet, şimdi buraya geçelim. Kırmızı pembe parça. O buradaymış hemen. Hemen şöyle yapıyoruz. Böyle altına alıyoruz. Zaten ben demiştim sol aşağı sağ yukarı diye. Böyle yapabilirsiniz. Son kırmızı parça. Kırmızı parçayı arayacağız. Burada o da. Şöyle yapacağımız yerin altına bazen gelmeyebilir. Mesela bunun altına geldi bu da. Şöyle çevirerek aynı algoritmayı yapabilirsiniz. Geri, geri döndürmeyi de unutmayın. Küpünüz bozulabilir. Şimdi yeşil ten rengi. Hangi renkse tam bilmiyorum. Yeşil ten rengi. Burada, burada bu. Şöyle küpü düzeltelim. Hemen yine aynı şekilde yapıyoruz. Bu buraya gelecek. Aşağı sol yukarı sağ. Evet, son yeşil parçamız o da burada. Yani şöyle yapalım. Hemen yerimize oturtalım onu da. Evet, şimdi mor mavi parça. Nerede? O burada direkt yerine oturuyor. Tamam, son mor parça o da buradaymış zaten. Zaten şöyle alıyoruz. Çevirelim şöyle. Şöyle sol yukarı sağ. Alta baktığında aşağı sol sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ yapabilirsiniz. Evet, bu, bu parça zaten buradaymış. Diğer parçalar zaten yerinde. Son parçamızı şöyle al, yapıyoruz. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol, aşağı sol sol yukarı yukarı sağ, aşağı aşağı sol yukarı sağ. Evet, gördüğünüz gibi böyle sadece üst katman kalıyor. Yine burayı yapmak için, pardon arkadaşlar, mesela burayı yapmak için yerine oturmuş bir tane parça aramamız gerekiyor. üç çarpı üçte de olduğu gibi. Bakın bir tane parça yerine oturmuş. Eğer sizde oturmuyorsa üçlü bir kısım bir tane çevirip yine arayabilirsiniz. Mesela o parça oldu. Başka olan parça var mı? Bakın başka olan parça yok. Ama mesela bizim için iki tane olan parça varsa daha iyi olur. Mesela o var mı? Bak, bakıyoruz.
Öyle bir parça var mı? Yok. Bize bir tane olan parçamızdan devam ediyoruz. Mesela bakın, bir tane algoritmamız var. O da e, parçaların yerini değiştiriyor. Ama bakın, e, olmuş parçamızın yerini değiştirmememiz gerekiyor. Hani üç çarpı üçte olduğu gibi. Bunda da bu algoritmayı yaptığımızda şu üç parça yer değiştiriyor. Şu önümüzdeki parçalar yer değiştirmiyor. Bu parçalar bir adım yana kayıyor. Yani şöyle, bu buraya geliyor. Bu buraya geliyor. Bu da buraya geliyor. Öyle yapacağız. Mesela olmuş parçamızı ya böyle ya da böyle tutacağız ve şu algoritmayı uygulayacağız. Üst sola, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sol yukarı, üst iki kez sola, sağ aşağı, üst iki kez sağ, sol aşağı ve üst sola. Yani üç çarpı üçteki algoritmaya biraz benziyor. Bakalım. Bakın arkadaşlar, bu ikisi, ikisi, ikisi de yan yana ve ikisi de yerine oturmuş. Evet, bu iki parça yer değiştirmediği için iki parçayı önümüzde alıyoruz. Bazen olmayabilir, devam edebiliriz o algoritmayı ve bir daha algoritmamızı yapıyoruz. Ama ama eğer diğer ilk önce algoritmayı yapmadan önce diğer parçalara da bakın. Belki onlar da olmuş olabiliyor. Ben de onlar olmamış, o yüzden algoritmayı yapacağım. Sağ yukarı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kez sağ, sol yukarı, üst iki kez sola, sağ aşağı, üst iki kez sağ, sol aşağı, üst iki kez sola. Ay pardon, bir kere sola. Evet, bakıyoruz. Şu parçalar oturmuş, tüm parçalar oturmuş. O zaman o, o zaman rastgele bir parçadan başlayıp aynı üç çarpı üçteki gibi algoritmayı yapın. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Hep bunu yapa yapa küpü oluşturacağız. Yani üç çarpı üçü biliyorsanız anlamışsınızdır. Şöyle sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Benim küpüm biraz sığmıyor arkadaşlar. Aşağı sol yukarı sağ. Bu parça yerine oturdu. Üstü çevirip aş devam. Aşağı sol yukarı sağ, aş aşağı sol yukarı sağ. Aile altına devam. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Oldu. Çevirelim. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı aşağı sol, sol yukarı sağ ve son olarak aşağı sol yukarı sağ. Evet, gördüğünüz gibi küpümüz tamamlandı. Evet, bir so evet videomuzu like, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.